Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda özümüze yaklaşabilmek için nasıl bir yol izleyebileceğimizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle neden özümüze yaklaşmak isteyelim? Birazcık bundan bahsedelim. Bana göre iki tane biz var. Bir tanesi özümüz, fiziksel olmayan kısmımız, ruhumuz bu dünyaya gelip bu bedeni seçip bu deneyimi yaşamayı tercih eden ve bu deneyimi yaşayarak kendine bir şeyler katmak isteyen, ne olduğunu, kim olduğunu sadece bilinç düzeyinde değil, deneyim seviyesinde de bilebilmek için bu hayatı seçen asıl biz. İkinci biz ise fiziksel biz. Yani ben buna aynı zamanda oluşturulan biz demeyi seviyorum. Oluşturulan biz çünkü bu bizi tamamıyla biz kendimiz oluşturmuyoruz. Biz bu dünyaya geldiğimiz andan itibaren sünger gibi çalışan bilinçaltımıza, özellikle altı yaşımıza kadar duyduğumuz, gördüğümüz, yaşadığımız her şeyi o bilinçaltıyla emiyoruz. Ve bunların arasında bir sıralama yapıyoruz. Neyi en çok duyduysak o bizim için kuvvetli bir inanç haline geliyor. Onun doğru olduğunu kabul ediyoruz. Daha sonra büyüdüğümüz zaman ilerleyen yaşlarımızda bir bakıyoruz ki bizim doğrularımıza başkalarının doğruları tutmuyor. Hatta zaman zaman kendi doğrularımızla mücadele içerisine giriyoruz. Öncelikle büyük ihtimalle başkalarıyla doğrularımız konusunda bir çatışma yaşadıktan sonra kendi doğrularımızın aslında çok da içimizden gelen doğrular olmayabildiğini, belki de başkaları tarafından oralara yerleştirilmiş olan doğrular olduğunun farkına varınca işte o zaman yavaş yavaş bir içe dönme isteği başlıyor. Çünkü belli ki oluşturulan biz bize tatmin edici bir hayat deneyimi sağlamayacak. O yüzden farklı bir yere dönmek lazım, farklı bir yere bakmak lazım. Bu noktada zaten iki tane yer var. Dışarısı ve içerisi. Oluşturulan biz içeriye göre dışarıda kalıyor. Dolayısıyla oluşturulan bizden birazcık daha içeriye doğru dönüp bu deneyimi asıl seçen gerçek bize, bu hayat deneyimi bittiğinde kendi deneyimine devam edecek olan gerçek bize dönebilirsek, onun bakış açısına ne kadar yaklaşabilirsek o kadar bu hayat deneyiminin amacına hizmet edebiliriz. Şimdi gelin bugün bunun için nasıl bir yol izleyebiliriz, nelere dikkat etmemiz lazım, nelere dikkat edersek bize daha çok fayda sağlar, hep birlikte bir konuşalım. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce elbette ki yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Sadece bir nefes bile doğru şekilde alınıp verilirse, yeteri kadar tadını çıkartarak alınıp verilirse ne kadar çok şeyi değiştirebiliyor insan için çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi arkadaşlar, öncelikle oluşturulan bizin ana mekanizması nedir? Zihin. Yani bizler zihnin içinde kaldığımız sürece oluşturulan bizin içinde yaşamaya devam edeceğiz. Neden böyle? Çünkü bilinçaltı zihinde. Bilinçaltı bu dünyada çoğunluğu programlandı. Belki atalardan gelen bazı aktarımlar var. Belki bizler daha önceki yaşam deneyimlerimizden bazı şeyleri getirdik ve onları bilinçaltına koyduk. Ama çoğunlukla bu dünyadaki yaşadığımız, gördüğümüz deneyimlerden etkilenerek bilinçaltımızdaki inanç sistemleri oluşuyor. Şimdi biz eğer birazcık oluşturulan bizden, fiziksel bizden uzaklaşıp özümüze yaklaşmak istiyorsak öncelikle her şeyden en önemlisi zihinden uzaklaşmak zorundayız. Zihnin içinde hapsolmuş bir şekilde hayatımızı yaşadığımız için düşüncelerimizin esiri, kurbanı olarak yaşıyoruz çoğunlukla. Sonra bu konuyla ilgili bir farkındalık oluşmaya başlıyor ve yavaş yavaş düşüncelerin aslında bizim için çalışan şeyler olduğunu fark edip onları birazcık daha kontrol altına alabilmek istiyoruz. Ama yine o da pat diye olmuyor. Çünkü çok uzunca bir süre o düşüncelerin arasında sıkışmış bir şekilde bir esir hayatı yaşadıktan sonra bir anda oranın kralı olamıyorsunuz. Elbette ki yavaş yavaş öncelikle oradan uzaklaşıp ondan sonra yeni bir kişi olarak, yeni bir varlık olarak oraya gelmeniz lazım ki eskiden orada esir hayatı yaşayan o varlık gitsin, yerine oranın kralı, hükümdarı olabilecek birisi gelsin. Şimdi bunun için öncelikle zihinden uzaklaşmak gerektiğine göre ne yapıyoruz? Elbette ki meditasyon. Ama arkadaşlar şunu açıkça tekrar tekrar söyleyeyim. İnternetteki gördüğünüz herhangi bir şey için yapılan meditasyonlardan bahsetmiyorum.
Elbette ki onlar da birer çeşit meditasyondur. Buna hiçbir lafım yok. Ama benim bahsettiğim meditasyonda bir kere dışarıdan gelecek bütün uyaranları kapatmamız lazım. Neden? Çünkü ne kadar dışarıdan uyaran varsa o kadar dikkatimizin bir kısmı dışarıya gidecek demek. Biz dikkatimizin mümkünse tamamını içeriye çevirmeye çalışıyoruz. Ne kadar çok dikkatimizi içeriye çevirebilirsek o kadar çok özümüze kendimizi yakın hissedebiliriz veya kendimizi yaklaştırabiliriz. Dolayısıyla sadece ve sadece sessiz bir ortam, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam, mümkünse bağdaş kurarak sırtımız dik bir pozisyonda, ellerimiz avuç içleri yukarı bakacak şekilde dizlerimizin üzerinde gözlerimizi kapatıyoruz ve sadece nefesimize odaklanıyoruz. Normalde bilinçsiz olarak yaptığımız nefes alıp vermeyi bilinçli olarak yapmaya başladığımız zaman beynimiz ufak bir kısa devre yaşıyor orada. Çünkü şöyle düşünelim, yıllardır bisiklete biniyorsunuz ve bisikletteki her hareketi otomatikman yapıyorsunuz. Şimdi bisiklete binerken her hareketinizin en ince detayını düşünerek yaptığınızı varsayalım. O zaman ne olacak? Düşünceler birbirine girecek, karman çorman olacak. Fiziksel hareketlerinizi istediğiniz gibi kontrol edememeye başlayacaksınız ve büyük ihtimalle ya sendeleyeceksiniz ya da bisikletten düşeceksiniz. Dolayısıyla bizler de meditasyon sırasında normalde otomatik olarak yaptığımız bir şeyi düşünerek yapınca orada birazcık beynimize kısa devre yaptırıp zihinden çıkabilmek için bir fırsat yaratmış oluyoruz. Biz o an içerisinde gerçekleşen nefese odaklanınca dikkatimiz anda kaldığı için ve anın içerisinde düşünceler barınamadığı için de zihinden bir adım daha dışarı atmış oluyoruz. Bu sayede zihinden çıktık. Peki zihinden çıktık. Nereye gideceğiz? Zaten ya zihin var ya öz var. Dolayısıyla zihinden çıkıyorsam zihinden çıkıp daha da dışarıya gitme şansım yok. Zihin zaten bizim bahsettiğimiz noktaya göre dışarıda kalıyor. Zaten en dışarısı zihin. Dolayısıyla zihinden içeriye doğru, öze doğru yaklaşmış oluyoruz zihinden çıktığımız zaman. Bu yüzden ve ayrıca da zihinden çıktığımız anda düşüncelerden uzaklaştığımız için temelinde negatif bir şekilde çalışan bir zihinden uzaklaşmanın faydası olarak enerji alanımızdaki negatif enerji azaldıkça pozitif enerjinin yoğunluğu artıyor ve biz bu hızlı pozitif enerji sirkülasyonunu çok ciddi bir şekilde fiziksel olarak bile hissedebiliyoruz ve bir anda her tarafımızı bir huzur, bir dinginlik kaplıyor. İşte bu bizim en büyük göstergemiz. Neyin göstergesi? Özümüze yaklaştığımızın göstergesi. Çünkü hiçbir şey yapmadan, hiçbir koşula bağlı kalmadan, huzurla, dingin bir şekilde oturabiliyorsak, o zaman özümüze çok yaklaştık demektir. Çünkü özün kendisi budur arkadaşlar. yüzde yüz saf, pozitif enerji, huzur, koşulsuz mutluluk, koşulsuz sevgi, düşünebileceğimiz bütün güzel özelliklerin bir arada olduğunu düşünelim. Ve evet, hepimizin içinde böyle bir kısım var. İnanın bana var. Bizler kendimizi sevgi dolu hissettiğimiz anlarda özümüze en yakın olduğumuz zaman, ortada hiçbir sebep yokken bir anda içimiz dolup taştığı zaman özümüze en yakın olduğumuz zaman. Şimdi diyelim ki biz düzenli olarak meditasyon yapıyoruz ve her meditasyonda birazcık öze doğru yaklaşıyoruz. Ama meditasyon bittikten sonra ne olacak? İşte burada önemli kısım başlıyor. Diyelim ki on beş dakika meditasyon yaptım. Geriye kalıyor yirmi üç saat kırk beş dakika. Hadi diyelim ki sekiz saat uyudum. on beş saat kırk beş dakika gün içerisinde bir zamanım var. Bu zamanda ne yaptığım çok önemli arkadaşlar. Çünkü meditasyonda ister istemez belki her gün o kadar derin bir meditasyon olamıyordur. Ama sonuç itibariyle her oturduğumuzda az ya da çok öze doğru yaklaşabiliyoruz. Çünkü bütün olay zaten onun üzerine kurulu. Ama geri kalan on beş dakika, özür dilerim on beş saat kırk beş dakikada hiçbir şey buna uygun bir şekilde çalışmıyor. Dışarıda olan neredeyse hiçbir olay bizi alıp özümüze götürmek üzere tasarlanmamış. Hatta neredeyse değil, belki de hiçbir olay bu şekilde tasarlanmamış. İşte burada artık bizim irademiz, disiplinimiz, istikrarımız çok büyük önem kazanıyor. Eğer ben o on beş saat kırk beş dakika içerisinde özüm gibi veya özüme yakın davranmayı seçebilirsem ve bunu sürekli olarak uygulayabilirsem otomatik hale gelene kadar, işte o zaman öze giden en kısa ve en direkt yolu bulmuş olurum. Peki ne demek öz gibi davranmak? Şöyle düşünelim. Öz için ne dedik? Koşulsuz sevgi, koşulsuz mutluluk, koşulsuz huzur. Aklımıza gelen bütün olumlu duyguların bir arada toplandığını düşünelim dedik. Şimdi meditasyonu bitirdiniz. Arabanıza atladınız veya otobüse bindiniz, işinize gittiniz, ofise geldiniz. Hala bir huzur var. Meditasyon etkileri devam ediyor. Her şey çok güzel. Sonra oradan birisi geldi. Belki bir iş arkadaşınız, belki patronunuz, belki kimse artık.
Ve o kişinin söylediği bir şeyle veya yaptığı bir şeyle siz bir anda birazcık rahatsız oldunuz. Kendinizi iyi hissetmemeye başladınız. Yani aslında ne yaptınız? Kendinizi o meditasyondaki yerden alıp başka bir noktaya koymuş oldunuz. Ve o noktada genellikle kalmayı seçiyoruz. O noktada kalmayı seçtikçe artık karşımızdaki insanın bütün hareketlerini ve sadece onun değil, günün geri kalanında çok büyük ihtimalle karşımıza çıkan her insanın hareketini artık yeni bulunduğumuz frekansın penceresinden görüp algılamaya başlıyoruz. Ve bu sebeple de her şey bize batmaya başlıyor. Bir anda tahammülsüz oluyoruz, bir anda sinirleniyoruz, bir anda üzülüyoruz, yıpranıyoruz. Ama ne oldu? Esasında temelinde olan şey, sabah kendimi özün yanına koymuştum. Şu anda kendimi özden tamamıyla kopardım. Öz benden şu anda o kadar uzak ki bu mesafenin varlığından bilinçsiz bir seviyede farkın, farkında olduğum için, varlığından haberdar olduğum için daha iyi oldu. Kendimi kötü hissediyorum. Çünkü içten içe biliyorum ki benim olmak istediğim yer orası. Ben orada olmak istiyorum. Ben koşulsuz sevgiyle dolmak istiyorum. Koşulsuz huzurla yaşamak istiyorum. İnsanlara kızmak istemiyorum ki. İnsanlara darılmak istemiyorum. Yıpranmak istemiyorum. Hayatı daha keyifle yaşayabilmek istiyorum. Hepimiz temelinde bunu istiyoruz. Sadece orayı nasıl yakalayacağımızı çok iyi bilemeyebiliyoruz veya bilsek bile uygulamada zorlanabiliyoruz. Dolayısıyla her kendimizi kötü hissedeceğimizi anladığımız anda kendimize şu soruyu sorabilirsek. Şu anda oluşturulmuş ben yerine özüm olsa, yani gerçek ben olsa bu durumda ne yapardı? Koşulsuz sevgi ne yapardı? Şu anda sevgi olsa ne yapardı? Bu soruları kendinize sorduğunuz zaman işin rengi öyle bir değişiyor ki bir anda karşınızdaki insanı suçlamak yerine ona karşı anlayışla yaklaşma yoluna gidiyorsunuz. Ve bu sayede karşı taraf belki bir şaşırıyor, afallıyor. Belki buna rağmen hala sizin canınızı sıkacak bir tepki verebiliyor. Ama siz hala diyorsunuz ki tamam böyle yaptı ama sevgi olsa ne yapardı? Ben ne yapabilirim? Şimdi oluşturulmuş biz tarafından baktığımız zaman bu yaklaşım çok akıllıca bir yaklaşıma benzemiyor. Çünkü ne olacak? Hep şunu düşünüyoruz. Tamam ben böyle yapayım ama iyice karşımdaki bu sefer benim üstüme basıp geçip gidecek. İşte oluşturulmuş ben penceresinden bakarsam olay böyle. Ama zaten bütün amaç o pencereden değil, özün penceresinden bakmak. Çünkü özün penceresinden bakıldığında biz karşı tarafa koşulsuz sevgiyi verdiğimizde, anlayışla, toleransla yaklaştığımızda karşı taraf buna rağmen hala aynı tavrına devam ediyorsa Bununla ilgili yapabileceğimiz çok bir şey yok. Ancak ona huzur dileyebiliriz. Onun daha mutlu bir hayatı olmasını dileyebiliriz. Çünkü karşımdaki insan bana ne yapıyorsa aslında benim yaptığım bir şeyden dolayı değil, kendi iç dünyasındaki yaşadığı karmaşadan dolayı bu şekilde davranıyor. Belki de karşımdaki insan hiçbir zaman koşulsuz sevgiye maruz kalmadı. Ve koşulsuz sevgiyle karşılaştığı zaman ne yapacağını bilmiyor. Size hayatımdan bir tane örnek vereceğim. Ben bunu yaşadığımda çok şaşırmıştım. Ama bir taraftan da çok etkilenmiştim. Çünkü hiç bu şekilde gerçekleşeceğini tahmin etmiyordum. Kulübümde, iş yerimde çalışan hocalardan bir tanesi başka bir hocayla yaşadığı sıkıntıdan dolayı mutsuzluğunu geldi bana aktardı, anlattı. Ben biraz konuşmaya çalıştım, birazcık sakinleştirmeye çalıştım. Ama baktım hiçbir şekilde sakinleşmiyor. Şöyle bir baktım, gülümsedim. Dedim ki hocam ya seni çok seviyorum. Gel buraya dedim. Sarıldım. Ve tamamıyla kastederek. Ben ona sarılınca o böyle kaldı. Garip garip baktı. Ne yapıyorsun der gibi baktı ve bana kızdı. Çünkü onunla dalga geçtiğimi düşündü. Çünkü hayatında hiçbir zaman karşısındaki insanla böyle bir diyalog yaşarken karşısındaki insan ona sevgiyle yaklaşmadığı için olabilir mi? Çok büyük ihtimalle böyle. Böyle bir durumda bu şekilde tepki vermesi de son derece doğal değil mi? Çünkü ne yapacağını bilemeyebilir karşıdaki insan. Ve o noktada ben şöyle bir hafifçe tebessüm ettim. Birazcık üzüldüm ama şu anlamda üzüldüm. Bana böyle tepki verdiği için değil, kendisinin hayatında böyle bir sevgiye maruz kalmamasına üzüldüm. Elbette ki bu hepimizin başına geliyor. Hatta dünya yavaş yavaş sevgiden uzaklaşıp nefrete doğru, korkuya doğru yavaş yavaş bile değil, bayağı hızlı bir şekilde gidiyor. Ki bir anda bir şeyler oldu, dünya alt üst oldu ve çok şükür ki yine belirli miktarda bir insan asıl neyin önemli olduğunu anlamaya başladı. Bir arayış içerisine girdi ve şimdi birazcık daha sevgiye doğru yönelme var. Ama eğer dediğim gibi biz o anki tepkimizle karşıdaki insanın da bir anda düzelmesini bekliyorsak, bu konuşan oluşturulmuş biz, zihnimiz, egomuz. Yani ben doğru şeyi yaptım, artık onun da doğru şekilde davranması gerekiyor diyorsak, biz hala özün penceresinden bakmaya çalışan ama aslında oluşturulmuş benin penceresinden bakan Beniz, biziz. Neyse, anlaşılmıştır herhalde. Dolayısıyla elbette ki bu yaklaşımımızın kalbimizden gelmesi gerekiyor. Elbette ki bu bir iki günde, belki de iki üç ayda olan bir şey değil. Ama ben her zaman şunu savunuyorum. İnsanın bir hedefi olmalı, kabul, ama kafasındaki tek şey o hedefe varmak olmamalı. Çünkü tek şey buysa o hedefe varana kadar hiçbir zaman hedefine ulaşmış gibi hissedemez. O yüzden her gün ya da her an o hedefe doğru adım atma niyetiyle hareket edebilirsek asıl kazanan o zaman biz oluruz. Dolayısıyla arkadaşlar, meditasyonumuzu diyelim ki bitirdik sabahleyin ve kendimizi güzel, huzurlu bir noktaya getirdik. Ondan sonraki kalan ne kadar saatimiz varsa uyanık olarak o saat aralığı içerisinde bütün davranışlarımızda, bütün aktivitelerimizde kendimize bunu sormamız lazım. Şu anda özüm olsa ne yapardı? Şu anda sevgi olsa ne yapardı? Şu anda buna nasıl tepki verirsem özüme daha yakın bir yerden olaya bakmış olurum. Kendimize bunu sürekli hatırlattıkça, sürekli hatırlattıkça eninde sonunda bu artık otomatik bir hal alacak. Otomatik bir hal aldıktan sonra zaten her şey çok daha kolaylıkla ilerliyor. Ve ufak bir tavsiye arkadaşlar. Özüme ulaştım yerine hangi noktaya gelirsek gelelim, bu tabii ki benim fikrim, özüme doğru yol alıyorum. Her zaman çok daha az egolu, insanı çok daha olması gereken yerde tutacak, yani egodan uzak tutacak bir ifade ve her zaman sizi daha fazla gelişmeye açık bir şekilde tutacak bir ifadedir. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar herhangi bir aşamaya geldim, oldum, bitti yerine o yolda ilerliyorum, elimden geleni yapıyorum gibi bir yaklaşım sergilerseniz farkında olmadan tekrar o oluşturulmuş bize doğru geçişi yapmamış oluruz. Birazcık uzunca bir video oldu ama çok önemli bir konu. İnanılmaz önemli bir konu. Çünkü insan bunu yapabilirse içindeki bütün yaşadığı sıkıntıları ortadan kaldırabilir. Bütün eksiklikleri tamamlayabilir. Ve kendimizi içimizde tamamladıktan sonra zaten dışarısı da onun bir yansıması olarak mutlaka tamamlanıyor. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.